Amerika'ya Work and Travel programıyla gittim.
Kaç yılında?
2009 yılında.
2009'da. 2009'da. Gökhan Work and Travel'ın belki 1 dolarken 1 dolar 1 lirayken gittiği zamanlarından. Mahalledeki bütün köpekleri uyandırdım. Bakalım Meksika'da daha önce deneyip de giremediğim spor kompleksine bugün girebilecek miyim? Go. Can I just run a bit? Personas? Why I'm not okay? Uğraştım ama giremedim. <laughs> Koşuyormuş gibi yapacağım. Zaten koşuyordum. <laughs> Hola. Ah, sí. Gracias. Girdim. Vallahi girdim. <sighs> 25 dakikayı bitirdim. Günün koşusu tamamlandı. Her yeni ülkede ne kadar uzun da yaşasak, ne kadar o yaşadığımız süreçte her yeri keşfettik de desek hala keşfetmediğin, seni şaşırtan bir şeyler ortaya çıkıyor. Yabancı olunca ya da ilgilendiğin şeyleri görünce. Bugün o günlerden biri, <laughs> şu patencileri gördüğüm için <laughs> düştü. Şu genç çok iyi yapıyor. Belki de bu şehirde buz olmadığı için, yani kış olmadığı için artistik pateni burada çalışıyorlar. ¿Hablas inglés? No, no English. ¿Hablas inglés? No, porque no ice in Mérida?
Sí, sí hay hielo. Sí, sí, sí hay hielo en una plaza comercial.
Ah. Okay.
This is other sport, artistic roller skating and yes, sí, other sport.
Artistic roller skating. Diferentes.
¿De dónde eres?
Türkiye.
Turquía, ok.
Sí. Sí.
¿Vives acá en Mérida?
Ah, yeah, yo vivo Mérida 3 meses.
Ok.
Birazcık İspanyolca pratik de yaptık. Koşuya devam. Pratik yapınca insan açılıyor. Gökhan, sürpriz.
Oh, Engin'ciğim.
<laughs> Sana bisiklet getirdim.
Merhabalar. <laughs> Hiç beklemiyor.
<laughs>
Ya bir şeyler bekliyordum ama yok. Çok sağ ol ya.
Kendine göre ayarla istersen. Güzel değil mi?
Aa, güzel güzel, süper.
Tamam, rahat.
Tam böyle aynen.
Tamam. Şimdi iki seçenek var. Ya maskeli fitness salonunda antrenman yapacağız ya da ben seni bir parka götüreceğim, parkta antrenman yapacağız.
Sen nasıl istersen ben hepsini uyarım. Senin gönlünden hangisi geçiyorsa.
Tamam.
Ok, vale, entonces descuento para nosotros. No? <laughs>
Gökhan İspanyolca yardırıyor. Sen biliyordun İspanyolca. <laughs> Bilerek mi söylemedim başta? <laughs> Dur, dur bir Engin'e sürpriz yapayım.
Her şeyi söylemeyelim dedik.
Ne zamandır İspanyolca biliyorsun?
Yani bir iki yıldır, birkaç yıldır. Güney Amerika'ya gezdim dedim ya 2 yıl önce.
Aha. Aha.
O zaman kaptım. Öncesinde de Portekiz, eşim Portekizli ya.
Aa.
Ben Portekizce de biliyorum.
Tamam, benzer zaten.
Benzer zaten.
Doğru. En son ne zaman antrenman yaptın?
Ben 3-4 ay oldu.
Her tarafım ağrıyacak ama.
Yo yo yo. Hayatta zorlamam ben. Uzun zamandır yapmayanlar özellikle.
Yok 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 yok, sorun değil.
Aha. 2, hadi 5. Gökhan'la arkadaşlar Anıl Güler aracılığıyla Instagram'dan tanıştık.
Gökhan'la bir tanıştım. Müthiş bir çocuk.
Ya.
Kesin tanışmanız lazım.
Ya Allah.
Bizim yaşadığımız şehir olan Merida'ya geliyormuş. Buluşalım dedi. Dün geldim değil mi?
Evet, dün geldim.
Dün geldim. Bugün buluştuk hemen.
Direktmen bizi işe soktu.
Bu daha başlangıç. Gökhan'ın 9 yıldır bir ilişkisi var arkadaşlar. 3 yıl önce de evlenmişler.
Bu eşim.
İsmi ne?
Joanna.
Joanna. Okay.
İşte eşim.
Bir tane de çocuğu var.
Aa, çok tatlı, melek gibi uyuyor. Şuna baksana.
Allah sahibine bağışlasın. Eşini Portekiz'de bırakmış. Şu anda 2 aydır 2 aylığına geziyor. Hep Meksika mı?
7-8 güne Guatemala'ya geçeceğim. Ondan sonra Costa Rica olabilir.
Aha.
Nikaragua olabilir.
Güzel.
Belki Amazon'un derinlikleri olabilir.
Eşinin anlayışlı olması senin gezgin çıkman çok güzelmiş.
Eşimle Amerika'da tanıştık. Aynen öyle.
Eviniz Amerika'da mı Portekiz'de mi?
Evimiz Portekiz'de de var, Amerika'da da var.
Aynı zamanda Amerikan vatandaşısın sen 3 yıldır.
Aynen. 3 yıldır Amerika vatandaşıyım.
Aha.
Şu anda Portekiz vatandaşlığına başvurdum.
Aha.
11 ay oldu. Nasipse 3-4 aya.
Çıkacak o da. Nasıl Amerika'ya gittin?
Amerika'ya Work and Travel programıyla gittim.
Kaç yılında?
2009 yılında.
2009'da.
<laughs>
2009'da. <laughs> Ben 2015 yılında gittim.
Ha, 2015'te gitti o da.
Aha. Gökhan Work and Travel'ın belki 1 dolarken 1 dolar 1 lirayken gittiği zamanlarından.
Abartmıyorum. 1.3, 1.4'tü.
Aynen.
Çok ciddiyim.
Ben gittiğimde 2.2 idi.
Evet, doğrudur.
Work and Travel'la ilk Amerika'ya gitmiş. Daha sonra da 2015 yılında yeşil kartını almış. 2018'de de Amerika vatandaşlığı.
Uçuyor mu bu? Ha, aynen.
Hazır mısın?
When that monster crawls out of the sea, you're gonna need somebody like me.
Bitene kadar. Biraz daha.
Kaç tane kaldı?
Nasıl hissediyorsun?
Gayet yoruldum.
<laughs> Güzel.
Terledim yani. Çok güzeldi.
Şimdi bir şey hak ettik biz.
Benim yaşadığım yer zaten.
Hangi eyalet?
Jackson Hole, Wyoming.
Hı hı.
Wyoming eyaleti. Böyle göllerin, möllerin olduğu yer. Şu insanlar buraya geliyor.
Hı hı.
Bu dağlarda kayak yapıyor.
Ha, paddleboarding de yapıyorlar.
Paddleboard, paddleboard aynen.
Kaya tırmanışı var mı?
Hepsi var. Hepsi var ve kışın bu göl buz tutuyor.
Evet.
Üzerinde buz pateni yapabiliyorsun.
Oo, ne güzel.
Kesinlikle kesinlikle. Dağlar.
Baya güzel yerde yaşıyorsunuz ama ya.
Mükemmel bir yer. Bisiklet yolları dersin.
Hı hı.
Paten yolları dersin.
Gracias. Ne? Bisküvi herhalde.
Aynen bunu böyle Aynen, bu da bondelemeye de gerek yok, doğru.
Tadı nasıl acaba? Güzel duruyor da tadı nasıl acaba?
Aprovecho. Okay.
Güzel güzel. Anıl, ne haber? Selamünaleyküm.
Geldik. Müthiş. Ya direkt beni spora getirdi ya. Bildiğin spor. Bak bildiğin şey. Yeşillik, pirinç pilavı, tavuk göğsü. Çok da iyi çalıştık.
Kendinize iyi bakın. İnşallah buluşursak daha güzel yapacağız o muhabbeti.
Süper olur. Süper.
Tamam Anıl'cığım, görüşürüz.
<laughs> Hadi hoşça kal.
Hadi görüşürüz. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın abi.
Görüşürüz dostum. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Hadi gidelim.
Oh.
<laughs> You're scared. Lena geldi, merhaba dedi.
Hola. Merhaba. I'm very sorry, sorry.
Gökhan nasıl korktu?
How you doing?
I'm good. Yeah, I was saying Engin, I will say hi.
Oh, let me take that.
He says, we have a deep conversation. I say, <laughs> but I want to say hi.
We had a really deep conversation. So, Gökhan brought some gift. Gökhan bize Oaxaca eyaletinden kahve getirmiş.
I assume coffee.
<laughs>
No, it's not coffee, it's peanut.
<laughs> Oh, where is it?
Do you like peanuts?
Yes, of course. Where is it from?
From <laughs> Merida.
That's a joke.
<laughs>
Coffee. I was telling her, Lena will be so happy.
Yeah.
Lena bayılır buna var ya.
Yeah.
We give a clue everywhere that I'm drinking coffee.
From the video. One of the best thing you can brought.
You see him, look at him. He's so cool, right? I mean, I don't know, because he's like, he's my son.
Uh-huh.
Just, I mean, he's the cutest.
He's super cute.
Oh my God.
Look, this, look, this, look at this face.
He missed so much
And look,
What is his name?
today.
this, his name is Joaquim Duran.
Joaquim Duran.
Yes, one Portuguese, one Turkish. So Joaquim Duran Grav Sırcık.
Wow. Say it again. Duran Grav Sırcık.
Joaquim Duran Grav Sırcık. Because
He's looking like a Joaquim Duran Grasshopper.
Oğlunun ismi Duran Grav Sırcık. Gökhan bir fotoğraf çekilelim dedi. Ben diyorum gülüşlerimiz çok benziyor birbirine, bakın.
<laughs>